Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Yani son günlerde izlenmemiz birkaç artmaya başladı. Ya sizden ricam, videoyu izliyorsanız, beğeniyorsanız videoya bir like atarsanız ben de çok memnun olurum. Videoya devam edelim. Abone olmanızı da istemiyorum. Ya gönlünüzden <laughs> geçerse olun ama videoya like atarsanız benim için gerçekten çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Ben para vesaire kazanmıyorum ama çok moral motivasyon oluyor. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar geçen videoda linenleri sattım. Bir tane Shio Tears daha alıp bir tane daha Elemental Pendant hanemize eklemiş olduk. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar hemen Drakilerden bir başlayalım. Drakilerden devam edelim. Bir drop çıkarsa ben size göstereyim. Timed yeni açıldı. Hiç sıra yokken Timed'da sıra olmuyor ama biz Drakilere bir girelim. 3 Draki hakkımızda tamamlayabildiğimizi bir tamamlayalım. Bakalım neler alacağız. Hakkımızda hayırlısı. Bir Weapon Breaker alırsak çok iyi olur bizim için. Devam. Birinci Draki'mizi bitirdik arkadaşlar. Drop yok. İkinci Draki için sıra bekliyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar ikinci Draki'nin sonu. Dördüncü odanın sonuna kadar tamamlıyorum. Hala daha drop yok. Umarım bir şey düşürürüz. Pot paramız kalmadı. Üzerimizdeki tüm para şundan ibaret. Bu kadar manamız, bu kadar can potumuz kaldı. Kritik bir dönemdeyiz. Ve CH olarak CH2'de de değiliz. Hani Golden Matok yapıp paramızı çıkartalım. Birazcık sıkışığız. Umarım bir VB atar. Onu bir bay pazara falan atar. O şekilde ilerleriz. Umarım. Devam edelim. Devam. Ah arkadaşlar, ah. Ah, JR'yi kaçırdık. Kaçırdık vallahi, JR'yi kaçırdık ya. Giremeyeceğiz vallahi JR'ye. Tüh. Ulan ya nasıl unuttum ya. Cık. İmkanı yok, JR'ye giremeyeceğiz. Vallahi yandık. Yandık, kül olduk. Şurada pazar kuralım bari, bir em iki em bir para çıkartalım. Yandık vallahi. İmkanı yok, bu saatten sonra almaz bizi içeri. Gitti en azından. 2 M para kıtlardık oradan ya. En azından bir M. Vallahi ya çok üzüldüm ya. Tek gelir saatini unuttum ya. Ben zannediyorum ki saat 9 filan. Çok rahat davranıyorum. Ah ya vallahi nasip değilmiş. Bugün de o kadar niyet etmiştim ki ulan dedim JR'ye girerim bugün. Belki kazanırım filan. Demek ki nasip değilmiş arkadaşlar. Ne diyeyim ya. Sağlık olsun.
Çekmedi arkadaşlar. Çekmedi, yandık ya. Vallahi. Yandık ki ne yandık ya. Ne yapacağız? VB de alamadık. Eyvahlar olsun ya. <laughs> Çok çok üzüldüm, aşırı üzüldüm. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın. JR'ler çok önemli. Sabah JR'sine işten dolayı kalkamıyorum. Uyanamıyorum daha doğrusu. Yapacak bir şey yok. Çar burada dursun. 49K'ya kurdum. İnşallah bir alan olur. Şöyle 2-3 tane bizi 500K'ya kadar çıkartsa bir mana pot paramızı çıkarsak kafi. Umarım birileri bir şeyler alır. Beklemekten başka çaremiz yok. Birilerinin bir şey almasını bekleyeceğiz. Şimdi abi BDV'ye girdim. BDV'yi kazandık. Ama şöyle bir şey. Ben burada bir tane kırmızı kutu tutuyordum hatırlarsanız. Önceki bölümleri izlemiş arkadaşlar hatırlayacaktır. Bunların yerine Golden Matok almıştık. Bunu da oyuna yeni başlayan bir arkadaşımıza veririz demiştik. Yani bugün yapacak bir şey yok. Bari fakir fukara sevindirelim diyorum. Şuradan oyuna yeni başlamış bir arkadaş bulayım. Yani şunları bir şekilde vereyim. Bir bakalım. Bulabilirsem. Bir arayayım. Abi buradan paslanmaz arkadaşa selam. Redfern simgesi var üzerinde. Ben de şöyle düşündüm. Dedim ki yani tekrardan oyuna geri dönmüştür filan. Bir yardımcı olalım diyecektim ama nasılsına sağ ol diye cevap verilmez abi. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın filan der insan yani. Neyse. Başka bir arkadaş bakalım. Bu arkadaşımıza veriyorum abi. Tanımıyorum kendisini. Şöyle yazdım. Üstünde Retron simgesi var. Oyuna geri dönmüş belli. İki tane şey varmış. Yeni başlamış. Pek işine yaramaz olsun. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Birisine verecektik zaten, arkadaşa yarasın. Öyle. Devam. Hiç olmazsa birisinin yüzü gülsün yani, öyle düşünüyorum. Devam edelim. Biz de bir şekilde bir para bulalım.
Aklıma şöyle bir fikir geldi. Yani birazcık riskli ama deneyeceğim. Şöyle üzerimde 7 tane SC vardı. Gideyim kalan parayla da çekeyim 10 tane. Bir tane artı 7 geçirmeye çalışalım. Bir M'e satarız onu. Veya 800K, 700K'ya, 500K karına satarız. Belki o şekilde kıtlarız. Bir deneyeyim. Belki şansımız yaver gider basarız. O kadar şeyin içinden yani 3 tane bastık. Bir tanesi geçti. Yani şunun geçmesi bizim çok hayrımıza olur. Ya umarım geçer ya. <laughs> Vallahi fakirlikten öleceğiz şimdi. Bir sırayı yine iyiye bağlamıştık. Şöyle biz de bir bırakalım. Yandı arkadaşlar, yandı. Yandı. Üzerimizde de hiçbir para kalmadı. 2K paramız kaldı. Yandık vallahi. <sighs> Nasıl döneceğiz bu çıkmazdan? JR'yi de kaçırdık. Golden Matok'u kullansak RPR ettirecek paramız da yok. Ben pazar kurayım ya. Pazar en sağlıklısı olacak. Devam edelim. Bir gelişme gösteremiyoruz. Videolar kaplumbağa hızında ilerliyor. <laughs> Yapacağımız hiçbir şey yok. Sirius zor bir server arkadaşlar çünkü yani giremiyorsunuz. Premiumsuz çok zor. Bu serinin zaten ben böyle olacağını biliyordum. Ama ben de oyuna çok giremiyorum zaten. Hani girebileceğimiz bir serverda olsaydık emin olun böyle ufak tefek sıkıntılar yaşamazdık. Hiç olmazsa pot paramız, mana paramız bir şekilde bunları çıkartırdık. Ama Sirius'a girmek zor olduğu için zaten bunların olacağı çok bariz belliydi. Sağlık olsun. Ben pazar kurayım. Bir şekilde bir harçlığımızı çıkartmaya bakalım. Şöyle görev itemlerinden oluşan böyle bir pazar açtım. Kapanmasına takriben bir 40 dakika, yarım saat gibi bir şey var. Eminim ki şuradan fiyatları da çok ucuz koydum. Şuradan ufak tefek bir şeyler satılır. Sabah JR'sine uyanacağım. Mecburi uyanacağım. Çünkü harcayacak paramız kalmadı. Bir sabah JR'sine girip çarın hiç olmazsa cebine bir mana pot masrafını koymak lazım. Öbür türlü görev bile yapamıyorum. Şu an 1'e giremem. 1'e girsem bir anlam ifade etmeyecek. En azından bir em para lazım bana. Sağlık olsun. Devam edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Kardeşlerim, canlarım. Ya Allah'a şirk mi koştuk? Ya ekmeğinize mi bastık? Ya bu nasıl bir kör talihtir ya? Pazardan bir kişi bir şey çekmez mi ya? Günah mı girdik bu kadar ya? Ya inanamıyorum. Vallahi pazardan kimse bir şey çekmedi. Duruyoruz böyle 16 dakikadır. Böyle birisi 100K'lık bir şey çeksin diye bakıyorum ya. Vallahi olacak gibi değil. Bugünü böyle geçireceğiz büyük ihtimalle. Hiçbir şey yapmadık vallahi. Neyse. Bekleyelim. Beklemekten başka çaremiz yok zaten. Ne yapalım? Devam ediyoruz. Perişan, perişan haldeyiz. Biz nasıl daha bronz premium nasıl çekeceğiz onun hakkında pek bir fikrim yok. Yani ilkten şöyle düşünüyordum. Diyordum ki bir 10M para yaparım. 10M parayla da gidiyorum diyorum. Linen basarım diyordum. 20, 30, 40 tane. O parayla tekrardan basarım. İşte elimde 100 tane linen olduğu zaman işte premium alırım. Cebimden alırdım. Onları sattıkça hani yerine koyardım. Yok arkadaş, biz daha pot paramızı çıkartamıyoruz. <laughs> Boş versen linen basmayı 80 tane 100 tane. İmkansız yani. Yani bu seride birazcık bu şekilde gider ya. İşte level yükseltmeye falan bakarız. Premium çok geç. Yani baktık ileriki bölümlerde artık olacak gibi değil. Şöyle bir 20. bölüme falan gelsin. Veya 15. bölüme baktık olacak gibi değil. Cebimizden alırız artık. O kadar sıfırdan olsun. Zaten seriye de YouTube'a da ilk başlangıcımız. Yapacak bir şey yok ya. Bu şekilde olsun, ne yapalım. Abi tam 30 dakika oldu. Yani bir tane bir şey alan olmadı. Epey keyfim kaçtı. Buradan çıkıp büyük ihtimalle 1'e de giremeyeceğiz. Manamız da bu kadar var. 14 tane manayla da şeye giremeyiz. Savaş ER'sine giremeyiz. Aklıma başka çıkar yolda gelmiyor arkadaşlar. Dönemedim yani, bayağı epey sıkıştım. Ne satsam ne etsem satacak bir şeyim de kalmadı.
Bakalım sabah JR'sine kalktığım zaman olmadı. Şunu 79 tane olanı kullanırım. O da zaten 4'e bölersek 20 tane mana filan ediyor. Yavaş yavaş onlarla döne döne kullanırız. Şunu da RPR yaptırmamız gerekiyor. Buna da en azından 100k lazım. <sighs> Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse bugünlük, bu günün bu kadarı. Sabah JR'sini video kaydının devamını ekleyerek devam ettiririm. Sabah JR'sinde görüşürüz inşallah. Şimdi arkadaşlar videoyu kaydedemediğim vakitlerde bir tane JR'ye girdim. Bu JR'den lose aldık. Kazanamadık JR'yi. İki tane Black Gem geldi. Ardından bir tane Draki girdim. Ama sabah JR'sine giremedim. Bu öbürküsü günün akşam JR'siydi. Sabah JR'sine kalkamadım ne yazık ki. Girdiğimiz Draki'lerden de dünkü droplardan bir tane Weapon Breaker aldık. Bugün ise videoda yine bir Draki yapıp ufak bir farm atıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Yine bir Weapon Breaker gibi bir drop alabilirsek, yani bu paramıza bir katkıda bulunursa bayağı bir can mana potumuz olacak. Bununla beraberinde de yarın inşallah tekrardan JR'ye girmeyi planlıyorum. JR'ye girer belki win alırız. Yanlış görmüyorsam BDW'de yakın zamanda başlayacak. BDW'ye gireriz belki. Devam edelim arkadaşlar. BDW'yi de kazanırsak ekstradan bir yan paramız gelir. Öyle. Yani şu anlık 2M'e yakın bir paramız. Bir de bir tane Weapon Breaker'ımız var. Nereden baksanız 4M. Birazcık da levele ağırlık vermek gerekiyor artık. En azından bir 74-75 levele kasalım. Görevlerle zaten bizi hepsini bitirdiğimiz zaman atacaktır. Şimdi girdiğimiz Draki'den bir tane Priest Shell düşürdük. Kırdıralım. Umarım Deko gelir. Server'ın kapanmasına da 6 dakika kaldı. Şöyle tıklıyoruz. Yok, olmadı abi. Bir dahakine artık. Şimdi bu bölümde bir şey yapamadık ekstra. Yani önemli olan şu an JR'lere girip ufak tefek para yapıp bir pot paramızı çıkartıp level kasmak. Level kasmaya birazcık odaklanacağım. Bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Ekstrem bir şey yapamadık. Aa, şunu unutmayayım. Hemen şunu unutmadan. Bugün 20. gün. Bunu alabilme ihtimalimiz doğuyor. Bunu alalım.
Bunu da kırdıracağız gelecek bölümde. Kırdırmış olurum zaten. Bunu size göstermeye gerek yok. Alabiliyor muyuz ona bir bakalım. Aynen alabiliyormuşuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir aylık da helmetimiz oldu. 100 can 100 candır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.